Abi Berk abi. Bu, Bunu Lego'ya yapsam ne yapar?
Canım.
Bak elimdeki bıçağın adı ne?
Neredesin?
Buradayım. Elimdeki bıçağın adı ne?
Yağmacı.
Bu da benim kazmacı.
Bunu yapalım seni.
A few moments later.
Alright.
Guys, the top mouse button, like the, the side, the, you know the side buttons on your mouse, right?
Semih abi gel bir gel bir gel bir, gel bir. Elimdeki bıçağın adı ne?
The top one, is that mouse button
Yağmacı.
Da benim kazmacı.
left? I mean four or five?
One, because so many flashing as well. Go go. Flashing again, flashing again.
Do you have one more?
Sova's
Helal lan sana. Makine.
Yeah, let's fucking go.
Helal.
Let's fucking go.
Just go, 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 please, please.
Yellow.
Ne görecekler ki?
Halinde ne var lan teneke?
One B man. Coming B, coming B. One more big.
Bakkal amca, bakkal amca. Yağın var mı?
Var.
Şekerin var mı?
Var var.
Ne duruyorsun? Helva yapsana.
Ay.
Ay. Kanka, kanka.
Kanka çarpmıyor sandım.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Yellow yellow. Yellow da var.
Bir düşman kaldı.
Helal be sana. Ne yapıyorsun sen?
Ne oluyor? Adam olur lan.
Oy.
Burası iyi güzel.
Mi çıkmış, mi çıkmış reis haberin olsun.
Düşman görüldü. Çanta yolda.
Burada varlar.
Çanta yolda.
Bir düşman kaldı.
Ay.
Dostlarımı ya yok edemezsiniz. Geliyor.
Gitti nereye attı ultiyi bak bak. O siktir. Gitti nereye attı ultiyi bak bak.
One enemy remaining.
H P. Half H P.
Oh.
Back B.
Kanka bizim harcıyorlar. Last backside. Bro.
Ayakta kalan son oyuncu.
Let's go.
Ya bu da size gelsin lan. Dur dur kanka.
Bu da size gelsin lan, let's go be. Bu da Ruhi kırk iki sana geliyor. Plays'lerin falan dedim, beni delilendirdin. Al Ruhi.
Taraf değiştiriliyor.
Al Ruhi.
Sen alırsın Memeli. Böyle al gel, bir de beni al. Şey ters oldu da.
Yavaşsın.
Siktir lan. Infomuz yok Raze'den. Long gelebilir. Helal lan sana. This is fucking...
Çanta yolda. Biri gitti.
Come on, guy. One ever right side.
Short.
Three all them here.
Mesaj verildi.
Uy. Lan ne yapıyorsun amına?
Ayakta kalan son. Bir
Phoenix should be low.
You can revive. Wall kick orb and revive.
I took out bro, shut the fuck up.
Nice.
What the hell man?
Kardeşim ben bu oyunu bitirmişim ya. Ne diyorsun Semih?
Oğlum sen böyle aldın mı gerçekten?
<laughs> Evet.
Ayakta kalan son oyuncu. Yerde kal.
Uzun city.
Oh! What the fuck? O ne oğlum? Jet'i gördünüz mü?
Yes, you see him coming.
Yes, yes.
Side, side, side.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı. Görevin daha bitmedi.
Let's go Sage.
City taking city.
Two main, two main. Nice, kanks. Nice. Helal!
Helal, helal lan sana.
Helal in the chat.
One more city. Ayakta kalan son oyuncu. Sobe. Spike aldım. Görüş kısıtlanıyor. Bir düşman kaldı. Son otuz saniye.
One by one.
Tek tabanca.
C T'de de şey var.
Helal be.
Altı vurmam yok mu? Ah be.
Yok, beş vurmam var. Helal be.
Oh be.
kırk yılda bir amına koyayım. Aha.
On top of side, left side.
Çıkar mı? Hayır.
There's two on, two on B.
Aa, kafama vuruyorsunuz. Abi ondan eşşoğlu eşek.
Bir düşman kaldı. Dört.
Yeah, last C player.
bir v dokuz U B K amına koyayım ya. Come see, come see.